Videoma hoş geldiniz.
Değil, okey yaptım. Değil.
Yine farklı, yine neyse.
Değil.
Efektler, onu falan filan video efektleri var. Mesela trend'e girelim.
Sence buradaki en büyük sorun bu mu? Ömer Macit'ten. Bu ya kaldırmayabilir. Oo, fena bir şey geliyor. İşte karşınızda soğansız mene. Aa!
Vücut efektleri mesela.
Aa! Abi de yiyor musun onu? Çoluk çocuk var ya. Sonra görüp annelerine diyorlar anne soğansız menemen yapsana falan.
Hiçbir şey yerim.
Anneleri de bana mesaj atıyor, çocuğum senden görmüş işte kötü örnek oluyorsun falan.
Yani. Bu arada bir şey çok beyazları renk farklı renk işlemiyor bazı şeyler.
Bunu da kendi açmış. Vay.
Sonra hamuru açtık.
Mesela
Ve mantının içi fasulye ve pastırma.
karalma.
Vay, bayağı prodüksiyonlu.
Beyazı ekledi bu mesela.
Ve mantıyı hamur açıp
Mesela bu karalmayı ekledi böyle.
de haşlıyoruz.
<laughs> Hadi bakalım.
Ve mantı tabağa bu arada 10 dakika haşlanması gerekiyor.
Evet, Porsche şarkısını söylüyorum, var mı?
Peki, öğrendiğim iyi oldu.
Mesela ne istiyorsunuz?
Bunun için malzemelerimiz kraker, biraz ceviz, Pringles, mantı ve közlenmiş patlıcan.
Sarı kırmızı mı? Vardır.
Sirkeli Pringles favorim.
DVD
Ve karıştırdığımız sosu mantının üzerine
var mıdır? Sarı kırmızı vardır bu arada.
Şimdi de özel sunumumuz için yağda kızdırılmış çay otunu döküyoruz.
Neyse. Siyah beyaz ikili.
Aa, benim bardağım.
Ala mantımız ala oldu.
Tebrik ediyorum.
Böyle.
Tebrik ediyorum. Süperdi. Yağda kızdırılmış çay otu muhteşem fikir değil mi yalnız?
Mesela
Culinary innovator ya.
ya da tekrar ekleyelim.
Bu müziği kullanmak zorundaydın değil mi? Peki bunu çocukken hepimiz yapıyorduk. Bunu yapmıyorduk.
Bunu da ekleyelim.
Bunu kesinlikle yapmıyorduk.
Korkunç bir video oldu bu. Korkunç bir video hazırlıyorum. Korku filmlerinde oynanacak bir sahne.
Cheddar olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz.
Oo, bu güzel oldu olur ama.
Niye güzel gözüküyor? Niye güzel gözüküyor şu an?
<laughs> Hiç <clears throat> alakası. İki tane şurada aynı şey.
Aşçımız Ceyda'nın tostunu izledik. Bence sen kendine git bir tostçu aç. Hak ediyorsun. Tostun adı da Ceydo Hidrat. Gelen herkes ölüyor.
Son bir tane daha ekleyelim. <coughs> İzleyelim mi? İzleyelim. Ne oldu bakalım. <laughs> Çok saçma değil mi? Aga çok saçma. Videonun konusu saçmadan saçma. Demek deneyimiz çöküyor az az.
Ama çocukken yemişliğim var. Çocukken yapmışlığım var.
Az az zorluyor telefonu. Yani böyle efektler var. Bunları da aynı yerden siliyorsunuz. Sürekli basar. Filan. Vücut efektleri ne işe yarıyor? Yani siz mesela facecam'li bir video çekersiniz. Onun falan filan işe yarıyor.
Videoyu hemen burada kestiler çünkü ağlamaya başladım.
Video yükleme sonraki videolarda bu video kısa olması.
Tebrik ediyorum.
Vücut efektlerinin neler var? Bakalım böyle şeyler var işte. Ne böyle? Şöyle gözler lazer falan filan. Ekleme denelim hatta.
Tabii doğru.
Biraz çikolata sürelim.
Tabii. Olmazsa. O çikolatayı sürerken aldığı haz
Bazıları geliyor, bazıları gelmiyor falan.
yaptığın işi seveceksin ya.
Arkadaşlar CapCut rehberi 4.
Bir anda
bölümümüze sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay.